Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Mi Note on Lite cihazımıza Custom Fastboot ROM kurulumunu anlatacağım. Ee, bu ROM kurulumunda cihazımıza hem T W R P hem Custom ROM kurulacak. Bu işlemi yapabilmemiz için öncelikle cihazımızın B L kilidinin açık olması, yani BootLoader kilidinin açık olması lazım. Ondan sonra cihazımızı e, Fastboot moduna alacağız. Diğer videolarımda da gösterdiğim gibi güç güç tuşuna basıyoruz. Yeniden başlat kısmından yeniden başlat diyoruz. Cihazımız kapanır kapanmaz parmağımıza ses kısma, ses azaltma tuşuna basılı tutuyoruz. Cihazımız Fastboot moduna geçti. Şimdi daha önce ben vakit kaybı olmaması için Fastboot zip dosyasını bilgisayarımıza indirdim. Şimdi öncelikle indireceğimiz bütün dosyaları direkt C diskine, yani masa üstüne indirelim arkadaşlar. Başka D'ye indirip C'ye kopyalama gibi bir işlem olmasın. Ee, şimdi masa üstüne bir klasör oluşturalım. İsmini de ROM olarak, ben ROM yazdım. Siz Türkçe karakter olmasın. ROM yazdık. Şimdi bu Fastboot ROM dosyasını e, sağ klik yapıp dosyaları çıkart diyoruz. Bu kısımdan bu az önce oluşturduğumuz ROM klasör gösterip tamam diyoruz. Bu klasörün içerisine Fastboot ROM dosyasını yüklüyor. Bu işlemde arkadaşlar daha önceki videolarımda da söylediğim gibi yurt dışı cihazlarda, yani I M E I atılı cihazlarda herhangi bir I M E I silinme durumu olmaz. O yüzden e, çok soru soruluyor bu konu hakkında. Bunu buradan söyleyeyim. Herhangi bir I M E I silinme işlemi olmaz. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu işlemde bütün videolarınız, resimleriniz, müzikleriniz silinecektir. O yüzden bu işlemlere başlamadan önce muhakkak cihazınızda olan resim, video, müzik vesairenizi yedek alın. Yine cihazınızda e, bulunan hesaplardan çıkış yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi dosya ayıklama işlemi bittikten sonra, evet, dosya ayıklama işlemimiz bitti. Şimdi ROM klasörüne giriyoruz. Bakın bu kısımda arkadaşlar Windows Fastboot First Install with Data Format, bu kısmına çift tıklıyoruz. Yine burada bize soru soracak. Yes or no diye. Buraya da tekrar yes yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Şimdi bakın öncelikle T W R P yükleyecek. Pardon, dosyamızı takmadık arkadaşlar. Şey, kablomuzu takmadık, düzeltiyorum. Kablomuzu takıyoruz. Yes yazdıktan sonra öncelikle T W R P'mizi yüklüyor. <clears throat> Bu kısımda arkadaşlar bakın burada gösteriyor. altı tane adım var. Ee, bu esnada kesinlikle kabloyu cihazımızdan veya bilgisayarımızı kapatmıyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sabırla bu işlemlerin bitmesini bekleyin. Yani bazı işlemler uzun sürebilir. Bitti diye kabloyu falan kesinlikle çıkartmayın. Cihazınızı birik edebilirsiniz. Sıkıntı olabilir. Ee, masaüstü veya laptop bilgisayarınızda genellikle hem T W R P işleminde hem bu ROM kurulumlarında U S B iki sıfır portunu kullanın. Yani U S B üç sıfırda hata alma oranınız oldukça yüksek. <coughs> Gerekli driverları ben size video açıklamasında linkleri vereceğim. Oradan indirin. Kurulumu yaptıktan sonra masaüstü veya laptop olur. Her iki cihazınıza yeniden kapatıp açın. Driverlar yüklensin. Bakın bu altı aşamalı işlemler başladı. Her kademe kademe gösteriyor. Bunu sabırla bekleyeceksiniz arkadaşlar. Sakın kabloyu veya bilgisayarı kapatmayın. Bu işlem bitiminde cihazınız açıldığında kablosunu çıkartabilirsiniz. Şimdi bu kısımları ben hızlandıracağım ama bekleyelim. Siz aşamaları tek tek görün. Şu an dördüncü aşamaya geçti. Şimdi gerekli ROM dosyalarını ben video açıklamasına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan alabilirsiniz.
Evet, ROM yükleme işlemimiz bitti arkadaşlar. Buradan isterseniz bakın Android yazısı çıktığı zaman işlem başarılı demektir. Kablomuzu çıkartıp kurulum aşamasına geçebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.